Gerçek <laughs> hayata bir geliyorsunuz, uygulamada olmuyor çünkü bilmiyorum.
Uygulamaya da <laughs> vergi dilimine girdiğimiz için hiç beş alamadık.
Aynen öyle. Bir sonraki de adaylık süreci. Adaylık dosyasının içerisinde neler bulunuyor?
Hı.
Adaylık süreci nasıl işliyor? Güncel haliyle neler yapıyorsunuz? Ve adaylık süreci gerçekten e, zor mu, yorucu mu? Adaylık dosyası ile ilgili detaylı bilgi.
Şimdi ilk hiç bilmeyen hani birine göre çok karmaşık, zor geliyor.
Bence de.
Aynen. Hani ben mesela gittiğimde benim e, danışman hocam Zümrem olmuştu. E, o da şey diyordu, ben de öyle düşünüyordum ama çok basit hazırlaması, hiç karışık değil, çok kolay. Hani formlar dolduruluyor hafta hafta ve bir tane yaptınız mı tamam, gerisini getiriyorsunuz, çok basit.
Evet. Aynı format zaten.
Aynen. Hani zor hiçbir şey yok. E, yeter ki size hani böyle yardımcı olan, anlatan birisi olsun ya da en kötü hani YouTube'da da şeyleri var mesela, videoları var.
Aynen öyle. Ben öyle yapmıştım mesela.
Heh, orada da var.
YouTube'dan izleyin videoları.
Evet.
Ya şey var mesela Form bir, Form iki, iki değil mi?
Hı hı.
Tam isimlerini karıştırmayayım. Bir tane.
E, Form bir hafta hafta doldurduğumuz her hafta.
Evet, her hafta dolduruyoruz. Peki neleri dolduruyoruz?
Neler yaptınız?
Neler var?
Ders içi hazırlık, değerlendirme vardı. Ee, danışman hocanın dersine girip onu gözlemleme, danışman hocanın e, dersimize girip aynen bizi gözlemlemesi.
Senin dersini girmesi.
Ee, başka ne vardı? Haftalık değerlendirme vardı.
Evet, haftada aynen.
O hafta nasıl geçti, neler yapıldı, öğrenciler neler kazandı.
Danışman hocan neler yaptı, ne dikkatini çekti gibi gibi şeyler var.
Aynen, evet. Evet, yani o, o haftayı yorumluyorsunuz. Aslında çok basit. Ee, tekrar söylüyorum, hiçbir şey yok.
Evet, basit bir format. Mesela şey oluyor, bir de aday, e, pardon, bir de danışman hocamızın doldurduğu bir form var. Onda da sizi değerlendiriyorlar.
Hı hı. Form iki oluyor.
Aynen, o da form iki oluyor. Müdürünüz sizi değerlendiriyor, size bir puan veriyor. Ee, onun haricinde danışman öğretmeniniz size puan veriyor ve en son artık adaylık dosyasının bütün eğitimlerini alıyorsunuz ve bu adaylık süresince bir sürü eğitim, kurs, seminer alıyorsunuz.
Hı hı.
Bizim şöyle bir avantajımız oldu.
Aynen.
Geçen sene pandemi olduğu için bütün, bizim bütün seminerler online oldu.
Online.
Normalde insanlar kaç ay boyunca seminerlere gidip okuldan sonra akşama kadar şey yapıyorlardı.
Hı hı.
Ben bunu bu sene biraz yaşadım ama bize test hazırlama teknikleri kursu verildi ki benim normalde şu an bizim adaylık çalkantıda, yani bizim bütün eğitimlerimiz bitti, dosyalarımız bitti, puanımız verildi daha Haziran ayında.
Hı. Aynen.
Ama adaylık sınavına beklerken adaylık sınavı kaldırıldı haberi geldi.
Gü- Günü doldurama. Ya bi- biz zaten sınav yapıldığı zaman günü dolduramadığımız için giremedik.
Heh, aynen.
Benim mesela on beş gün eksiğim vardı. Senin de herhalde yirmi beş falan mı?
Benim aynen bizim şeydi, e, Mart ataması, Mart atamaları girdi sınava, biz Eylül atamaları giremedik sınava, öyle oldu.
Aynen. Gün dolduramadığımız için.
on beş yirmi günde falan kaçırdık sınavı ama bir yandan da iyi oldu, adaylık sınavı kalktı.
Hı.
<laughs> Şu an bakalım, yani bu da bir avantaj.
Ay, yani <laughs> bakalım bizi neyin beklediğini bilmiyoruz. Bütün değerlendirmeler yapıldı ama e, sonraki süreci biz de bilmiyoruz.
Evet. Ama bundan sonra adaylık süreci farklı olacak diyorlar.
Aynen. Şu an bizim için de karma karışık bir durum.
Evet.
Ama şu anlık adaylık sınavı yok diye biliyorum.
Göreceğiz. Aynen, adaylık sınavı yok.
Ee, yani adaylık süreci düşünüldüğü gibi zor değil, merak etmeyin.
O kalktı.
YouTube'da da adaylık dosyalarının örnekleri var, oradan da bakabilirsiniz. Zaten bu genelde bütün şehirlerin bu milli eğitimler şey grup falan açıyorlar. Oradan da size gerekli bilgilendirmeleri yapıyorlar.
Aynen.
En azından Batman için öyleydi yani. Şey demişler, adayken sendikaya üye olmalı mıyız? Fikir ne? Siz üye misiniz diye sormuşlar. Öncelikle buna açıklık getireyim. Ben üye falan değilim hiçbir sendikaya. Olmayı da düşünmüyorum açıkçası. Sen?
Ben de üye değilim <laughs> ve olmayı düşünmüyorum.
<laughs> Ya evet.
Çünkü sadece eğitim diyorum. Hani eğitimle başka bir şeyin karışmasını istemiyorum.
Ya şöyle, sendikalar ister istemez sizin biraz daha siyasi görüşünüzü e, yansıtıyor.
Evet.
Ve ben bu tarz diyalogları hiç sevmem. Siyasi düşüncelerimin ne bileyim hiçbir yerde söylemedim. Söylemem de kolay kolay.
Çünkü eğitimciyiz yani.
Kimseyle tartışmaya da girmem.
Eğitimci olarak bilinmeliyiz.
E, sendikalar haklarınızı koruyor gibi gibi bir şeyler oluyor. İşte kimileri ma- e, aylık üç ayda bir para veriyor falan ama benim bunlara ihtiyacım yok. E, çok şükür hani kendi yolunda ilerledikten sonra yanlış şeyler yapmadığın sürece bilmiyorum, adayken, sözleşmeliyken, bu bölgedeyken bence bilmiyorum ya, ben gerek duymadım.
Hı hı. Aynen.
Ama çok hani geliyorlar bizim okula, sendikaların hepsi geliyor.
Aynen. Hı, bizim okula da geldi.
İşte hadi üye olun şöyle böyle, <laughs> teşekkür ediyorum diyorum. Ama tabii ki bu benim fikrim, senin fikrin. Yani e, avantajlarını olduğunu da tabii tabii var mesela bizim adaylarda, aday değil de sözleşmeli öğretmenlerden de çok var kadro e, şey olan, e, sendikalı olan.
Hı hı. Yani kişisel katılmak isteyen de olur. Hı hı. Sendikalı olan.
Yani <coughs> işte bu biraz sizin tamamen siyasi görüşünüze göre değişiyor e, sendika.
Hı hı.
Biraz o yüzden ben çok sevmiyorum yani. Kararname haberini nasıl alıyoruz?
E, onlar şey genelde ilçe milli eğitimler de paylaşıyor kendi sayfalarında.
Açıklıyorlar zaten.
Mesela bize öyle demişlerdi. İlçe milli eğitim sayfasını takip edin diyorlardı.
Hı hı.
Orada paylaşıyoruz. Ben de takip ettim. Paylaştıklarını hani görünce kararnameler geldi diye ertesi gün gittim yani.
Evet. Evet, zaten Instagram'da da şey böyle paylaşıyorlar yani, bir sürü öğretmenlikle ilgili sayfa var, meb duyurular var, öğretmenler sayfası, onlar paylaşıyor.
Aynen. Hı hı.
Kararname çıktıktan on beş gün içerisinde başlamanız gerekiyor. Bu arada ben kararnameler çıktıktan sonra hangi belgeler lazım onlarla ilgili video çekmiştim. O videoyu da bulabilirsiniz. Burada hemen ufak bir buna da giriş yapayım dedim. Hmm, şey demişler, bir sonraki soruya geçtik. Bu yıl atandım. Erkek lisesindeyim. Çok fenalar, derste konuşuyorlar. Normal mi?
Evet.
<laughs> Evet, bence de çok normal.
<laughs> Çok normal. Yani dikkatlerini çekecek bir şey bulmak lazım. Hani ilgilerini çekecek ne varsa mesela onu kullanabilirsiniz.
Evet.
Ne bileyim örnekler mesela erkek lisesi, erkeklerin hani futbol dikkatini çeken ne bileyim e, arabalar falan.
Evet.
Hani ben öyle yapıyorum. E, mesela kızlar için onların dikkatini çekecek şeylerde mesela örnek veriyorum.
Tabii tabii tabii.
Ya da bir öğrenci konuşuyor mu hemen şey diyorum, öyle mi Ahmet?
Aynen.
<laughs> Değil mi? Yani şey.
Onları direkt uyarmanız lazım. Yani uyaran göndermek lazım böyle.
Evet.
Yoksa olmuyor.
Mesela şey olayı var bizim altılarda, hangi bir dakika, beşlerde. Foot, vücudun bölümlerini öğreniyoruz.
Hı hı.
Foot, erkekler haydi bakalım. Foot, futboldan geliyor. Sonra back, sağ bek, sol bek.
Aynen.
O hepsinin futboldan aklında kalıyor falan.
Evet.
Biraz daha dersleri böyle görsel, e, işte video, fotoğraf, işte bu tarz şeylerle hani monoton anlatınca ilgiyi de çekemiyorsun.
Hı hı. Aynen, çok duyuya hitap etmek lazım.
E, bir de şey böyle sınıf disiplini nasıl sağlanır gibi sorular gelmiş. Çok zor ya, değil mi gerçekten?
Bayağı zor ve büyük sorumluluk yani.
Şey, aynen öyle. Üniversitede geliyorsunuz anlatıyorlar. Sınıf disiplini şöyle sağlanır. Gerçek <laughs> hayata bir geliyorsunuz.
Uygulamaya da.
Uygulamada olmuyor çünkü bin bir çeşit öğrenci var.
Evet.
Ee, çok zor öğrenciler var. Çok zorlar var gerçekten. Ve insan bir yerde tıkanıp kalabiliyor bazen yani.
Öyle. Aynen.
O da işte herhalde seneler geçtikçe, tecrübelendikçe biraz daha oturuyor.
Gerçekten.
Mesela benim şimdi mezun olduğumdan beri artık çalıştığım dördüncü senem.
Aynen.
İlk seneme bakıyorum ne kadar tecrübesizmişim.
Hı hı.
Şu an bakıyorum artık daha da oluyor bir şeyler yani.
Evet. Tabii daha çok hani ne yapacağını biliyorsun.
İster istemez aynen öyle. Öğrencileri tanıyacaksınız. Öğrencilerin davranışları size nasıl tepki veriyorlar olaylarda. Biraz ona göre herhalde.
Mesela şeydi, e, ben ilk senemde ücretli yaptığım zaman e, hep şeyle tehdit ediyordum. Böyle idareye göndermekle gönderiyordum falan. Ama şey bir süre sonra bunu fark ettim. Bu sefer idareye gönderince senin bir etkin kalmıyor.
Aynen.
Her zaman idareye göndermemek lazım.
Notla tehdit etme durumu oluyor bazen.
Hani gerçekten çok uç şeylerde idareye göndermek gerekiyor.
Evet evet.
Yoksa hani gerçekten senin hiçbir etkin kalmıyor. Çocuk idareden korkuyor, senden değil.
Aynen öyle.
Ama bu sefer evet hani maalesef ki notla. Yani yapacak da bir şey yok.
Evet.
Çünkü bazen hani gerçekten e, laftan anlamıyorlar.
Evet. Ya ben mesela görev veriyorum çok şımaran bir öğrenci. Hadi diyorum şunu yap, tahtayı sil.
Hı, aynen.
Ondan sonra bir görev verince bu kendini daha bir değerli hissediyor.
Evet. Sorumluluk hissediyor.
Bazen aynen onu başkan falan yapıyorum böyle ya da ödevleri kontrol etme görevini ona veriyorum falan.
Hı hı.
O çocuklar biraz daha böylece derse katılıyor ya da konuşanları yazdırıyorum ortaokulda falan. Biraz daha böyle işte derse katmaya çalışıyoruz ama yani kolay bir durum değil yani sınıf yönetimi e, bayağı en zorlanılan konulardan bir tanesi.
Aynen.
Sonra bir sonraki sorumuza geç, geçtim. E L T'de kontenjan sınırındayım, kırk bire kalmamak için ne yapmalıyım demiş. Yani kırk bire kalmamak için kendi e, kırk birini oluşturmak gerekiyor.
Yani
Bu da tamamen açılan okullarla alakalı. Yani sana göre en kötü yerler neresi? Bunları yazacaksın ama hani bu tamamen senin elinde de olmayan bir durum.
yani aynen. Hani sıralamanın neresinde? Başında mı?
Kontenjan sınırındaymış.
Başın.
Yani herhalde bin kişi atanıyorsa dokuz yüz elli, dokuz yüz yetmiş, dokuz yüz seksenlerde anladığım kadarıyla.
Yani o zaman şöyle diyeyim. Biraz başta orta halli, sonra kötü, sonra en kötü yazılabilir.
En kötünün aynen sana göre en kötü yer, sonra kırk biri.
Bu şekilde.
Ben mesela hiç olmayacak Ağrı'nın bilmem ne köyünü yazmıştım.
Aynen.
Daha farklı yerlere gitmemek adına. Yani bu şekilde oluyor.
Evet.
Yine de kötünün kötü.
Ben mesela Erzurum'u yazmıştım. Hani kırk bire kalmayayım, Erzurum olsun.
Evet.
İşte yani bir yerin, hani bir ilin en kötü yerini size göre daha iyi nispeten.
Aynen.
Neye göre, kime göre, hani neresi kötü onu bir tamamen sizinle ilgili ama yani bilmiyorum. <laughs> O da zor bir şey. Tamamen sizin elinizde de değil çünkü bu atanma olayı.
Evet. Evet.
Aday öğretmenlik maaşları soruldu. Az önce bizim muhabbet yarıda kaldı. Aday öğretmenlikten bir girdik.
Evet. <laughs>
Şimdi aday öğretmenlik dediğimiz az önce de açıkladığım gibi ilk sene, yani atanınca artık sözleşmeli oluyorsunuz üç sene boyunca. Sonra kadroya geçiyorsunuz.
Hı hı. Aynen.
Aday öğretmenlikte ilk senenin e, aday oluyorsunuz ama sözleşmeli olduğunuz için zaten aynı, yani öğretmensin işte aslında.
Evet. Aday sözleşmeye fark etmiyor zaten.
Heh, aldığın maaş da aynı. Güncel fiyatlar, fiyatlar, <laughs> güncel maaşlar ne kadar diye bir soru gelmiş.
Hı hı. <laughs>
Vallahi şu an bu ay zam aldık. Daha ama zamlı maaş yatmadı.
Aynen.
Şöyle söyleyeyim, geçen iki bin yirmi Aralık ayında yeni atanan bir öğretmen beş bin lira falan alıyordu. beş bin elli mi?
Aynen. beş yüz falan diye hatırlıyorum ben öyle bir şeydi.
Ne?
beş yüz.
Ha, aynen beş bin, ha, aynen beş bin elli üç mü?
beş bin yüz gibi.
beş bin, beş bin yüz değil sanırım.
Aynen.
beş bin elli üç lira falan alıyorlardı.
Öyle bir şey bilmiyorum.
Şu an e, zam geliyor. Orayı çözemedik. <laughs> Yani internette paylaşılan altı bin dört yüz olduğu e, ek derssiz falan ama vergi dilimi olayları değişti.
Aynen. Hı hı.
İşte asgari ücrete kadar vergi dilimine girmiyoruz ki biz çok vergi dilimine giriyoruz. İlk altı aydan sonra fena bir şekilde vergi dilimine giriliyor. Mesela bana geçen ay, e, bize diyeyim yani, e, vergi dilimine girdiğimiz için normal yeni atanan öğretmenden çok daha az dört buçuk maaş yattı.
Aynen. Evet. Ve biz hiç mesela beş almadık.
Yani ben hiç beş aldığımı bilmiyorum, evet bilmiyorum.
Hiç. <laughs> Vergi dilimine girdiğimiz için hiç beş alamadık.
Aynen öyle, hiç almadık. O yüzden hani görmedik o maaşları. Ee, ek dersle görüyoruz yani o maaşları.
Hı hı.
Normal maaşımız öyle değil. O yüzden yeni maaşı bilmiyorum. Bakalım e, altı dört yüz deniyor.
Evet.
Bilmiyoruz.
Göreceğiz.
Göreceğiz.
<laughs>
Olunca paylaşırım. <laughs> Bu şekilde. Yeni atanacak tecrübesiz İngilizce öğretmeni için ortaokul mu lise mi denmiş. Valla bu ortaokuluna ve lisesine göre değişir yani. Bence kesinlikle yaş grubuna bakmayın.
Yani aynen.
<laughs>
Ama bilmiyorum ortaokul daha mı iyi olabilir? Çünkü şey e, liselerde sınıf yönetimi bir yandan da daha zor.
Hmm.
Belki bir ortaokul olabilir ya. En azından çocuklar biraz daha korkuyor öğretmenden falan.
Evet, o olay daha doğru ama çok iyi bir lise ise de zorlanmazsınız yani.
Ama aynen bazı yerlerde ortaokulda bile öğrenci öğretmene cevap verebiliyor. Mesela benim lisede öğrencinin öğretmene cevap verdiği pek yok yani.
Aynen öyle.
Hani korkuyorlar.
Hı hı. İşte bu biraz lisesine ve ortaokuluna göre değişiyor ama genel olarak bakıldığında ortaokulda sınıf yönetimi daha kolay oluyor.
Evet, evet. Ortaokul.
Lise bir tık daha zor. Öğrencilerin tam ergenlik dönemi olduğu için. Ama yine de işte dediğim gibi iyice bir araştırmak gerekiyor okulları da. Evet, böylece bize sormuş olduğunuz bütün soruları cevapladık. Bir önceki videoda Siverek'le ilgili, Urfa ile ilgili aslında Siverek değil sadece Urfa'da vardı.
Aynen.
Onunla ilgili sorularınızı cevapladık. Bu videoda da genel öğretmenlik, atama, maaş, adaylık bunlarla ilgili konuştuk. Yine sormak istediğiniz sorular varsa yazabilirsiniz. Sevil'le olmasa bile e, belki sen de yorumlarda arada katılırsın böyle.
Evet.
Çünkü yorumları okuyor.
Yorumlarda hani aynen Hatay'la ilgili de olursa yine elimden geldiğince cevap yazarım.
Hı hı. Aynen öyle. Ee, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
<laughs> Video çektiğin için, yardımcı olduğun için.
Tekrar söylüyorum. Ee, umarım bir katkısı olur bu söylediklerimizin. Elimizden geldiğince hani yardımcı olmaya çalıştık ve inşallah emek veren herkes emeklerinin karşılığını alır diyorum.
İnşallah. İnşallah. Ee, o zaman herkese de tercih sürecinde başarılar diliyoruz.
Aynen.
Çok az bir süre kaldı.
Aynen.
Gerçekten bu videoları hızlı hızlı editleyip paylaşmayı planlıyorum önümüzdeki hafta.
<laughs>
Artık sen de izlersin orada.
Tamam.
<laughs> O zaman kendinize çok iyi bakın.
<laughs>
Siverek'ten herkese selamlar, sevgiler.
Evet, görüşmek üzere.
Görüşürüz. Bay bay.